Kyani'de araç programı çok keyiflidir. Ruby cirosunu oluşturup ikinci Ruby cirosunu tekrarladığınız zaman eğer yeni bir araçla kiralık olarak ya da satın alma olarak, e, katılırsanız programa dört bin beş yüz T L'lik bir rakam hak edersiniz. Bunun yanında eğer geçmiş Ruby tekrarını yaptığınız geçmiş altı ayda safir cirolarınız varsa altı ay için her yaptığınız safir cirosunda da bin üç yüz T L'yi ekstradan sizin için toplar burada Kyani ve ekstra bir ödemeyle size yansıtır. Eğer mevcutta kendi aracınız varsa da alabilirsiniz. Ruby cirosunu iki kez yaptığınız zaman iki bin dört yüz T L'lik ödemeniz başlar ve Ruby cirosunu tekrar ettiğiniz her ay iki bin dört yüz T L almaya devam edersiniz. Diamond cirosunu beş ayda üç kere tekrar ettiğiniz zaman bir üst segmente aslında çıkmaya da hak kazanabilirsiniz. Ki burada şöyle bir durum var. Eğer arabanızı yenilerseniz, daha üst segment bir arabaya çıkarsanız on iki bin T L'lik de bir balon ödemeye hak kazanırsınız. Bunun yanında aylık ödemeleriniz Diamond için bu Diamond cirosunu tekrarladığınız her ayda üç bin beş yüz T L olarak devam eder. Green Diamond'a çıktığınız zaman ve Green Diamond için beş ayda üç kez bunu tekrarladığınızda almaya başlayacağınız rakam yedi bin beş yüz T L olurken Red Diamond'da beş ay içerisinde minimumda üç tekrar yaptığınızda on beş bin T L, Black Diamond kariyerinde beş ayda minimumda üç kere bu ciroyu tekrarladığınızda araç için alacağınız ödeme otuz bin T L kadar bir rakama çıkabilir. Tamamen eforunuzla alakalıdır.